Parayı kimin aldığını buldum.
Kim almış?
Annem.
Annen mi? Ha. O zaman sen parayı koyarken görmüş.
Yok hayır, tesadüfen bulmuş. Şimdi evde saklıyor.
Senin bıraktığını söyledin mi?
Karan tabii ki söylemedim. Ablamın hamile olduğunu öğrendi, kalp spazmı geçirdi. Şimdi de ben parayı benim bıraktığımı söylesem, olayları anlatsam yarın cenazesini kaldırırız herhalde kadının.
Haklısın, özür dilerim. Ee, e ne yapacakmış parayı? Polise mi bırakacakmış?
Yok, saklayacağım dedi.
Saklayacak mıymış? Nasıl iş ya öyle?
Yani sahibi gelsin benden istesin diyor.
Ha. E hiçbir zaman gidip isteyemeyeceğimize göre o emir itinin kirli paraları annende kalacak.
Karancığım, öyle ya da böyle ben sana o parayı getireceğim. Senin hiç şüphen olmasın. Benim annem hırsız değil. O paranın oraya nasıl geldiğini bilseydi şimdiye kadar çoktan verirdi zaten.
Vallahi. Aysel'cim, ben annene öyle bir şey mi söyledim? Al bir de buradan yak şimdi yani. Uğraştığımız işlere bak. Niye böyle yapıyorsun ya? Sen beni tanıyorsun. Ağzından çıkanı kalbin duysun. Ben ne sana ne de senin sevdiğin herhangi birine kötü bir şey söylemem. Tamam mı? Ama şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Alınmaca, darılmaca yok. Sende tribal enfeksiyon başlangıcı var, haberin olsun. Ben teşhisi koydum yani. Ay bu nedir böyle? Sen devamlı yargı dağıtıyorsun. Devamlı kavga etmeye yer arıyorsun. Böyle olmaz ki. Ya bir problemin varsa söyle çözelim. Ya canım benim böyle bakma işte. Ne olduysa anlat.
Hiç. Sinirlerim bozuk.
Eyvallah.
Nihal işte. Nasıl anlamadım ben bunu ya? Doğru, büyüttüğün kızın seni ayakta uyuttu Berrin. Aziz mi arıyor? Görüşüyorsun onunla hala değil mi?
Yok anne vallahi arkadaşım bak arama kaydını göstereyim istiyorsan.
Ya kes! Yaptın zaten yapacağını. Bundan sonra telefonunu kontrol etsem ne olacak? Ağlama! Ağlayacak biri varsa o da benim.
Allah'ım sen bizi neyle sınıyorsun ya Rabbim? Şu düştüğümüz hallere bak. Hadi ben kalp spazmıyla atlattım. Baban duyarsa ne olur? Adam ölür, ölür.
Anne öyle deme ne olur.
Ne deme ya? Ağlama. Gözyaşına da inanmıyorum senin timsah. Babanla beni yedin bitirdin. Git. Git, seni bu evde gördükçe üzüntüden öleceğim.
Anne ne, ne diyorsun sen ya?
Git, bir daha da gelme bu eve.
Anne ne yapıyorum? Nereye gideyim ben?
Ben yer yarılsa da içine girsem diyorum. Sen de cehennemin dibine git. Al bu telefonu da Aziz'le mesajlaşırsın. Yürü defol.
Ya anne gitmeyeyim ya. Gideyim mi?
Berrin Hanım,
Benim Berrin.
bu çiçek size ait.
Geçmiş olsun dileklerimle, Aziz Erdem'le. Allah'ım kabir azabı yaşatıyorsun. Sen beni öldürdün. O uğursuz da mezarıma çiçek gönderiyor. Bana bunu da yaşattın ya, affetmeyeceğim seni. Git. Git, gözüm görmesin seni. Elimde kalacaksın yoksa git. Pislik herif. Yuvamızı başımıza yıktın.
Ne yapacağım ben şimdi?